Bunlar çok sevimliler, çok tatlılar. Kıyamam bunlar öyle.
İneklerin keyfi yerinde yaylada. Dostlar cümleten selamlar. Bir videoyla daha beraberiz. Yayladayız dostlar. Memlekete gelmiştik bayram nedeniyle. Kuşburnu dediğimiz, bizim bu yörede itburnu dediğimiz meyve. Çiçeklerini açmış dostlar. Arılar var. Değişik şeyler var. Eşek arısı, at arısı olabilir. Bal arıları da var. Dostlar bir bayram gününde geldik. Bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günü 7 Haziran 2025. Burası Kahramanmaraş ili Andırın ilçesi Çiğşar köyüne bağlı Savrungözü yaylamız dostlar.
Dur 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 ben şu an öyle.
Bunlar böyle hep erkenci mi sabahları böyle?
Yeter kalkıyor.
Şimdi
Öteki bebekler çubuktan. 3 tane bebek var ya, o bebekler çubuk.
böyle ne yapıyorlar şimdi bunlar? Yem mi istiyor? Ne yapıyor anlamadım.
Yem istiyor ne daha ne? Cü cü cü. Bu da yiyemedi. Sonra hem cü gerek neydi? Gel. Cü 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 cü. Gel cü gel cü gel cü gel. Gel. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Gel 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 gel. Cü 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 gel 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 gel. Cü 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 cü. Cü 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 cü.
Bu kazlarla ilgili ne söylersin? Şurada dursana.
Azazı süs işte süs. Bu süs çok güzel tatlı. Cücükleri tatlı işte daha yeni şeyler çok tatlı ufak cücükleri. Sevimliler. Cü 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 gel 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 gel. Gel.
Bunlar böyle yumurtası için veya eti için mi besliyorsunuz? Yoksa böyle bir hobi merak mı?
Daha bunlar yeni daha kesmeye, boğazlamaya kıyamam ben bunları hiç. Çok he, hiç kıyamam bunları öyle yatırıp da kesmeye.
Öyle mi?
Çok tatlılar. Yumurta da daha bunlar bir seneden çoğalıyor işte. Biri de bu sene de bir cücüklediler işte, bir 10 kadar cücük çıkarttılar. 10 tane de geçen seneden olmuştu. 20 tane oluyorlar işte.
Evet.
Bunlar çok sevimliler, çok tatlılar. Kıyamam bunlar öyle boğazlamaya.
Maşallah hakikaten tatlılar.
Çok tatlılar, çok çok. O cücüklere hiç kıyamam, o kadar tatlı.
Ama böyle çok ses çıkarıyorlar değişik.
Çıkarsınlar işte ortalığı şenlendiriyorlar.
Evet. Bu şu erkek erkek mi bu şu?
Bu erkek bu.
Hmm.
3 tane, 4 tane erkekleri var.
Herhalde.
Şu o da mı erkek?
O da mı erkek ne diyor? Ona İrfan dişi diyor ya, herhalde o da erkek herhalde. Yalnız bunlar işte çok yem yiyor, durmadan yiyor. Durmadan yiyor. Vakti saati yok.
Evet. Tamam da bunların böyle herhangi bir getirisi yok ama sürekli yem diyorsun.
Yok ki getirileri yok ama işte.
Ama diyorsun insan bunu sevince
Sevimli hayvan. Cücükleri çok sevimli.
o yüzden her şeye katlanıyor diyorsun yani. Masraf göze gelmiyor diyorsun.
Öyle.
Evet. Sabah erkenden kalktılar maşallah. Güneş de çıkmak üzere. Sabah saatleri.
Şunları çekin. Cü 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 gel gel gel. Gel gel gel. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Heh. Al da ye, al da ye. Al da ye. Cü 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 cü. Getir getir. Yedi getir getir. Al al. Cü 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 cü.
Sabah erkenden kalkıyor mu bunlar böyle?
Kalkıyor ya, kalkmaz. Heh, al da ye bak.
Ne yem verdin bunlara şimdi?
Bu da şöyle. Sen yiyeyim.
Ha, buğday mı attın? Sen yem dediğin şey mi? Tavuk yemi mi? İnek yemi mi?
Cücük yemi, cücük yemi, cücük yemi daha şu yemi.
Ha, civciv yemi. Evet.
Esas onlar daha tatlı, bebekler.
Burada da kazların yavruları var. Hemen su içiyor. Öbür taraftan bu tarafa şey yapsana abi.
Bunlar durmadan su var, durmadan su içer bunlar. Bayımdan öteye bak sen çek. Bakın bunlar bebek bunlar, bebek, bebek.
Kıskanıyor ya yalnız, kıskanıyor.
He he, sahipleniyor onlara. Kendinin gel o kendini. Annesi anası, annesi şu bak. Onu canım ha. Akıllı bebeğim, akıllı.
Bu bunun babası da mı değil bu? Şu erkek değil değil mi bu?
Erkek herhalde.
Bu erkek mi bu?
O erkek herhalde.
Ha, erkekse o zaman yavrular sahipleniyor demek ki o zaman.
He he, yavru da sahipleniyor, koruyor onu, hem diyor hem koruyor.
Ha.
Ha, yaklaşma gelmiyor.
Ne istiyorsun kardeşlik, ne istiyorsun?
Anası şu, anası akıllı bu.
Ne istiyorsun kardeşlik, ne istiyorsun?
Esasen baba şu bak hele şu, o, şu kenarda bak o bak.
Öyle mi?
He, erkek o.
Evet, şimdilik hoşça kalın bakalım inşallah. Bebeler de civcivler de gidiyor. Arka tarafta da Toros Dağları var. Toros Dağları'nın bu bölümüne Dibek Dağları diyorlar. Dibek Dağları olarak geçiyor. Rakım 2000 metre civarında. Ziyaret denen yer hemen burası. Şu ardıç ağacın arkasında da Kapıkaya derler. Biraz şöyle kenara geçersek daha güzel gözükür. Orası böyle bir geçit halinde gördüğümüz gibi sağlı sollu kapılar var. O yüzden Kapıkaya deniyor o bölüme. Hemen oranın yan tarafında da Zıylankaya, hemen yanında da Uçuk denen bir yer var dostlar. Dağlarımız da bu şekilde. Evet. Ortamda böyle. Kazlar yumurta da yapıyorlar. Böyle bir kümes var. Kümesin içerisine yapıyorlar. Şu an burada bir tane bir yumurta var. Tavuk yumurtasına göre bayağı bir büyük. Lezzet olarak tavuk yumurtasından farkı yok. Yavrular da var kazların. Banyo teknesi hayvanat teknesi olmuş.
Etrafta bu şekilde.
Al da ye, al da ye, al da ye, al. Al da ye, öldün bu suraklıktan al. Heh, ye, ye. Buradan da tuz durmaz burada ya. Şuna canımızı atayım. Al da ye.
Ha ha.
Al. Heh. Çok kötü saç vardı. Onun üstüne atıyordum geçen sene. Aha. Onun kurban olayım. Bak dal boyu oldu ya. Of ya. Değmişim üstüne. Kusuraklık.
Normalde tuz zararlı derler. Sen hayvanlara tuz veriyorsun. Ne oluyor öyle?
Zarar olmaz. Niye zarar olsun ki? İyi olur. Bunların hususu tuz taşları da var şu renkli taşlar. Bir ipine bağlıyorsun, asıyorsun ahırlarına, asıyorsun ahırın içlerine.
Öyle mi?
Onu orada yiyor. Yalıyor onu öyle.
Bu tuzu peki ne için veriyorsunuz? Eskiden beri verir misiniz böyle bu?
Eskiden beri veririk. He. Eskiden aklımı beni yediğimden beri. Davara da verilir, koyuna da verilir, ineğe de verilir, tuz verilir.
Bu peki ne amaçla verilir?
İyi yersin, sütlensin, etlensin. Süt vermezsen, buz vermezsen etlenmez. Boğaya da gelmez.
Anladım.
Zayıf olur, boğaya da gelmez tuz yemezsen.
Peki bu tuz bunlara zarar vermez mi? Böyle ne bileyim insanlarda tansiyon yükseltir, kalp dolaşım sisteminde sıkıntı oluşturur.
O kendi isteğinden fazla yemez, o kendi isteğinden fazla yemez ki zarar olsun, mala zarar olmaz.
He. Bu
Ara ara veriliyor sanki, sürekli değil.
Her zaman vermem. 3 güne bir kere, 5 güne bir kere, haftaya bir kere, 15 güne bir kere mesela.
Anladım. Evet.
Ne zaman sen müsait olursan o zaman verirsin.
At bakalım at. Evet. Bu şekilde taşların üzerine atıyorsunuz ha.
Taşlar da ufak ama.
Evet.
Veriyorum işte.
Şimdi bunu verince bir suya mı çekmek lazım? Su mu vermek lazım?
Şimdi sulanır zaten, daha suyu akıyor havuzunda. Şimdi kendi sulanır.
Evet. Etrafta bayağı yeşil.
Yeşiller falan kurumuyordu. Bu sene yağmur yağmamış ya.
Boncuk da burada. Burada da bir heyet de var. Var tuz heyeti.
Boncuğum benim, boncuğum. Gördün mü kızım? Boncuk, akıllı boncuk.
Bugün 6 Haziran mıydı? 7 mi?
7 ay.
Evet. Bugün 7 Haziran Cumartesi, Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Nice bayramlar diyelim inşallah.
İnşallah.
Etrafta böyle yemyeşil.
Bir boncuğumuz daha geldi. Gel boncuğum gel.
Yalnız bu seneki bahardaki aşırı soğuklardan kaynaklı maalesef kiraz yok. Meyveler bu sene boş. Hava alacağız bu sene. Durumlar böyle dostlar.
Amanın benim balımıdır bu balım. Sütünü kaşığı verdim ve çaldırmaz al bak ki. Ye kendim ye ye ye. Öyle inek sağ öyle dursan siyah sağmada ne var? Ye canım ye. Benim telli bundan bugün bak. Ye. Abarım abarım. Abarım.
Arkasında mama aşağıdan var aşağıdan. Ay, babaanneye versene çiçeklerini. Neden? Neden?
İneklere sabah tuz yedirdik. Şimdi otlatmaya çıkardık. Haziran ayındayız dostlar. İnekler de güzel güzel yaylıyorlar maşallah. Burası bir kiraz bahçesi. Ancak bu sene maalesef kiraz yok. Ağaçların çiçek zamanı aşırı soğuk gittiği için, don ve buzlama olduğu için maalesef yaylada böyle güzel bir gün. İneklere sabah tuz vermiştik. Tuz verince bol su içtiler. Şimdi de böyle güzel bir şekilde otluyorlar. İneklerin keyfi yerinde yaylada. Ortam yeşil. Yaylada baharın artık son dönemleri, son anları. Ancak inekler hep böyle daha güzelini, daha tazesini arıyor. Gördüğümüz gibi sürekli hareket halindeler.
Piye, piye. Etrafta ağaçlar ve çam ağaçları var. Ceviz de oluyor yaylada. Tane var mı? Var şurada. Şurada birkaç tane var. Şurada da birkaç tane var. Evet. Maşallah diyelim. İneklerin yayılması var. Sağılması var. Epey dertleri var. Meşguliyetle koşturuyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.